Hepinizden razı olsun. Daha görüşmek bugüne nasibiymiş. Siz bizim için çok... Zaten kulübe ya. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi. Arada sen de bizim fotoğrafımızı al. Nereye gittin?
O bir tanesi devrildi olacak abi.
Bugüne kadar Kastamonu'da on beş adet e, manuel sandalye verdik, teslim ettik. Ve bu kapaklarımız bizim, benim karşı komşumun dükkanına her gün neredeyse bir poşet kapak bırakılıyor. Biz kameralardan bakacaktık en son. Kimin olduğunu bilemedik. En son e, bir tane komşumuz e, kendi annesi için biriktirmiş üç çuval. üç çuval gelince kameralardan bakmaya çalışırken telefon geldi bize. Huriye abla, benim babam size destek olmak için neredeyse yedi aydır e, kapak topluyor. Mahalleliyi ayağa kaldırmışlar. E, oturan bütün bayanlar, herkes nerede bulduğu e, yeri geldi çöplerdeki kapla, e, kapakları bulup bizim e, dükkanın önüne götürmüşler. Burası onların e, biriktirdiği kapaklar.
Anası için biriktirmiş. Allah razı olsun. Bize rahmetli olunca
Sadece e, mavi kapak e, değil, e, hele hele öğrencilerden, çocuklarımızdan farkındalık artıyor. Mesela bu tekerlekli sandalyedeki çocuklarımıza farkındalığı artıyor. Bizim için de en kıymetlisi bu.
Annem rahatsızdı. Onun için kapak toplamaya başladım. iki bin on dokuzda rahmetli oldu. Kapaklarda duruyordu. Bu kampanyayı duydum. Ondan sonra yardımcı olmak için de buraya bıraktım. Üç çuval.
Sanayi esnaflarındanım. İşimizi gücümüzü bıraktık, emekli olduk. Cami arkadaşlarımıza, cami cemaat arkadaşlarımıza bu kapakları bir kapas kapas, tek tek çöplerden bile toplayarak bu seviyeye getirdik. Huriye Hanım'la diyaloğa geçtik. Her gün bir, bir poşet kapısının önünde bırakarak bu kadar kapak topladık. Yardımcı olmaya çalıştık. Tekerlekli sandalye eşe dosta bir yardımcı olmak için.
Saima İnal Savi Sosyal Lisesi'nde bulunan bir e, öğrencimin babası, kendisi de öğretmen zaten. O da paylaşımdan etkilenerek e, on çuvala yakın bir mavi kapak toplamış. Hani hocam bizim de bir desteğimiz olsun, bir yardımımız olsun diye. Bugün onları ondan teslim aldık. İnşallah gönderip İstanbul'a gönderip tekerlekli sandalyemizi alacağız. Ondan sonra tekerlekli sandalyemizi de ihtiyaç sahibi e, birilerine teslim edeceğiz.
Ha şuradan.
Tamam kızım, hiç sıkıntı yok. Biz götür, hiç sıkıntı yok. No problem. Ben Biz götürürüz, hiç sıkıntı yok.